Ta 17-25 Aralık tarihine kadar uzanıyor. Dinamikleri ta o zaman başlamış bir süreç. Tayyip Erdoğan oligarşisinin kendi geleceklerini garantiye almak için neleri göze alacakları konusu Türkiye'de o dönemde tartışmaya başlanmıştı. Birçok yorumcu, yazar, siyaset insanı bu kadronun savaşı bile göze alabileceği endişesini taşıyor ve dile getiriyordu. O günlerde buna karşı Tayyip Erdoğan düşmanlığı yaparak siyaset yapılmaz diyenler aradan bunca zaman geçtikten sonra bugün aynı noktaya gelmiş durumdalar. Değerli arkadaşlar, son dönemde 7 Haziran seçimlerinde bu kadro bekledikleri parlamento çoğunluğunu elde edemeyeceğini kavradıkları anda zaten seçimden önce başladıkları provokatif eylemleri bir iç savaş düzeyine taşımış durumdalar. Bildiğiniz gibi bu kadronun parlamentoda tek başına iktidar olmasını ya da Türk usulü başkanlık sistemini getirebilmesi konusundaki en büyük engel Halkların Demokratik Partisi'nin baraj altında kalmasıydı. Bunu başaramadılar. Bugün hem bu partiyi kriminalize etmeye çalışıyorlar, hem yarattıkları savaş iklimi içinde seçim atmosferini bu savaş iklimine bağlayarak kendi kontrolleri altında tutma projesi uygulanmaya başlandı. Bu proje nedir? Bu proje şimdiden başladıkları güvenlik alanları meselesini seçim döneminde daha da yaygınlaştırmak ve seçimi yer yer zaman zaman aralarında dillendirenler oluyor. Köyleri toplayıp toplu halde oy kullanma projeleri bile ifade ediliyor. Daha şimdiden Türkiye'de 7 ilde 40 bölgede olağanüstü hal, 1990'ların olağanüstü halini hatırlatan uygulamalar başladı. Dün Galatasaray Meydanı'nda Dersim'le ilgili bir basın açıklaması yapıldı. Dersimli dernekler köylerinin, yaylalarının ulaşılmaz hale getirildiğini, kendilerine işte bir gün akşama kadar izin verildiğini, boşaltılmadığı takdirde köylere, yaylalara zorla girileceği ifade edildiği basına açıklandı.
Bu koşullar içinde hiçbir siyasi hareketin, hiçbir örgütün tek başına bu savaş ortamının üstesinden gelmesi, bir barış çığlığını Türkiye toplumunda yükseltmesi mümkün değil. Bu yüzden biz Barış Bloku olarak bütün bu konuda duyarlılığı olan, barıştan yana siyasi partileri parlamentoda temsilcisi bulunan ve HDP'nin, HDK'nın bileşenleri içindeki bütün siyasi örgütler, emek ve meslek örgütleri yan yana gelip uzun vadeli bir mücadelenin, barış mücadelesinin başlangıcını yapmış durumdayız. Ben sözü uzatmadan katılımcı arkadaşlara söz vereceğim. Tekrar ediyorum, önümüzdeki pazar günü bu toplumsal tepkiyi, bu toplumsal tepkinin boyutlarını kendi dilleriyle bu iktidara anlatmaya çalışacağız. Barış isteğini toplumsallaştırma konusunda elimizden geleni yapacağız. Bunu Türkiye boyutunda yaygınlaştıracağız. Dünya barış atmosferini harekete geçiren örgütlerle temas edeceğiz ve bunlara savaş yaptırmayacağız. Şimdi ilk konuşmayı izniniz olursa Emek ve Meslek Örgütleri adına Arzu Çerkezoğlu.
Önce siyasi partilerimiz konuşalım. Siz misiniz?
Yok, öyle başlayalım.
Peki. Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, sevgili mücadele arkadaşlarımız. Biz emek ve meslek örgütleri olarak DİSK, KESK, TMMOB ve Türk Tabipleri Birliği olarak gidişattan kaygılıyız. Ülkede yaşanan bu siyasi atmosferin ortaya çıkarttığı sonuçlardan kaygılıyız. Ve dün Ankara'da gerçekleştirdiğimiz, genel başkanlarımızın ve eş başkanlarımızın gerçekleştirdiği basın toplantısıyla da bu sürece ilişkin düşüncelerimizi geniş bir biçimde ifade ettik. Çünkü biz biliyoruz ki bu ülkede yürütülen bu savaş politikaları, yıllardır AKP iktidarı eliyle yürütülen yağma, talan ve savaş politikaları Türkiye'de işçiler, emekçiler, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini yaratanlar açısından olumsuz sonuçlarını apaçık ortaya koydu. Son dönemde de özellikle yaşanan bu süreç bizim bu ülkenin geleceği açısından kaygılarımızı daha da artırdı. Çünkü biliyoruz ki bu savaş politikalarının, bu yağma politikalarının, bu talan politikalarının sonucunda yitip giden bizim geleceğimizdir. O nedenle bu ülkenin işçileri, emekçileri, kamu çalışanları, hekimleri, mühendisleri ve tekrar söylüyorum bu ülkenin tüm değerlerini üretenler olarak, bu ülkenin gerçek sahipleri olarak ve emekçi hakları olarak bu süreçte AKP'nin bu savaş politikalarına karşı sonuna kadar barışı savunacağımızı ve barışı inşa edeceğimizi söylüyoruz. Çünkü biliyoruz ki içinden geçtiğimiz bu siyasal atmosferde bu ülkede barışı savunmak demek, barışı inşa etmek demek, bu iddiayı taşımak, bu ülkenin geleceğini kurmak, geleceğini inşa etme iddiasını taşımaktır.
Çünkü biliyoruz ki atılan her bomba, sıkılan her kurşun bu ülkenin emekçilerinin, işçilerinin ekmeğinden biraz daha küçültüyor. Her savaş politikası, bu faşizm ortamı, bu antidemokratik uygulamalar emekçilerin her türlü demokratik hakkını ortadan kaldıran bir ortamı, bir politik atmosferi ortaya çıkartıyor. O nedenle biz bu ülkenin emek ve meslek örgütleri olarak evet bu sürecin tarafıyız. Bu süreçte biz tarafız. Bu süreçte aslında iki tane taraf var. Bir tarafta biraz önce Gencay Hocam'ın da söylediği gibi Tayyip Erdoğan'ın kişiliğinde aslında simgeleşen diktatör heveslisi, IŞİD ve tüm cihatçı çetelerin destekçisi ve savaş çığırtkanı Tayyip Erdoğan'ın kişiliğinde de simgeleşen AKP iktidarı, onun iktidarı ve bu savaş politikaları, sermayenin bu politikalarıdır. Bir tarafta onlar duruyor. Öbür tarafta da bizler, bu ülkenin gerçek sahipleri, işçiler, emekçiler, kamu çalışanları, emekçi halklar varız. O nedenle biz bu süreçte tarafız ve taraf olduğumuz bu süreçte sonuna kadar barışı inşa etmek için tüm gücümüzle mücadele edeceğimizin altını bir kez daha çiziyoruz. O nedenle biz DİSK, KESK, TMMOB ve Türk Tabipleri Birliği olarak ilk günden itibaren hem barış bloku içerisinde ki bu geniş birliktelik içerisinde yer alıyoruz, hem de aynı zamanda bu ülkenin ilerici emek örgütleri olarak, bu ülkenin gerçek sahipleri olarak bu ülkenin geleceğini kurmak için her türlü sorumluluğu taşıdığımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Pazar günü İstanbul'da yapılacak olan, Bakırköy'de yapılacak olan bu mitingde de Türkiye'nin dört bir köşesinde örgütlü bulunduğumuz işçilerin, emekçilerin, üretenlerin olduğu her yerde bu barış mücadelesini en küçük iş yerimizden, fabrikamızdan, hastanemizden, okulumuzdan alanlara, meydanlara taşıyacağımızı ve bu ülkenin tüm barış mücadelesini yürütenlerle buluşturacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. CHP Milletvekili Oğuz Kaan Salıcı.
Değerli arkadaşlar, 7 Haziran seçimlerinden sonra ortaya bir siyasi tablo çıktı. Bir meclis tablosu çıktı. Ve bu çıkan meclis tablosu Türkiye'de toplumun uzlaşma istediğini, koalisyon istediğini, bir arada daha iyi bir ülke yaratmak için bir Türkiye kurulması gerektiğini istediğini çok açık ve net bir şekilde siyasi partilerin önünde bir görev olarak koydu.
Bir geçici hükümet oluştu. Geçici hükümet, geçici olmayan kararlara imza atan bir hükümet oldu. Hava operasyonları başladı. Önce Türkiye'de siyasetin dili şiddet içermeye başladı. Sonra siyaset şiddeti körüklemeye başladı. Ve şu anda gelmiş olduğumuz noktada tüm Türkiye'nin, hepimizin daha önce olduğundan daha fazla olarak barışa ve bu ülkede ezilenlerin, dar gelirlilerin daha fazla ön plana çıktığı, onların haklarının, hukuklarının korunduğu bir düzene ihtiyacı var. Böyle bir süreç maalesef şu andaki geçici hükümetle ya da AKP'nin devamı olan herhangi bir anlayışla mümkün görünmüyor. Bundan sonraki süreçte de barış için, barış isteyen, barış içinde yaşanan bir Türkiye, içeride ve dışarıda için mücadele edecek olan tüm emek kesimleriyle, tüm siyasi partilerle ya da tüm bireylerle biz beraber olmaya devam edeceğiz. Pazar günü yapılacak olan barış mitinginde de Türkiye'nin barışa ne kadar büyük bir ihtiyacı olduğunu ve bu ihtiyacın toplumsal kesimler açısından zorunluluğunu hep beraber ifade etmeye çalışacağız. Ben teşekkür ediyorum.
Son konuşma HDP Milletvekili Profesör Beyza Üstün.
Değerli basın emekçileri, barışı inşa eden değerli mücadele arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, hepinize merhaba. Ben HDK ve HDP adına en son söyleyeceğimiz sözü en başta söyleyerek başlamak istiyorum. Biz kararlıyız. Sevgili Arzu'nun dediği gibi biz tarafız. Barışı inşa etmek için yolumuza devam edeceğiz. Bu nedenle de çok önemsediğimiz, barışın toplumsallaştırıldığı bu blokta olmayı önemsiyoruz. Bu kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bir savaş iklimi oluşturularak bir savaş oyunu oynanıyor. 7 Haziran'dan sonra yok olan ama zaman zaman varmış gibi, savaşa devam ettirmek için varmış gibi var olan bir hükümetin varlığında Cumhurbaşkanı'nın direktifleriyle bu oyun sürdürülüyor. Bu oyun çok ağır bedellerle sürdürülüyor. Ben 2 gün önce Lice'deydim. Diyarbakır Havaalanı bir askeri üs olarak şu an çalışır durumda. F-16'lar tüm gece boyunca kalkıyor. Böylesi net bir yaşam var orada, bir savaş inşası var. Bombalamaya gece boyunca devam ediyor ve dönüp geliyor tekrar. Biz oradaki yanan ormanları tespit etmek için Kadın Özgürlük Meclisi ile oradaydık. Bildiğiniz gibi bu oyunun ilki Cudi ormanlarını yakarak başladılar. Hemen ertesi günü Lice'yi yaktılar. Ormanları ve köyleri. Aynı gün Kulp'u yaktılar. Sabahında Akkuyu'nun karşısında Mersin'deki ormanları yaktılar.
Aslında bu arada Lice ve Kulp yanarken Suruç'ta hepimizin ciğerini yakan 32 genç arkadaşımızın barışı inşa etmek için Suruç'ta olan genç arkadaşlarımızın öldürüldüğü haberi geldi. Eş zamanlı bir hafta 10 gün içinde bütün savaşın oyun araçları kuruldu ve oynandı. Derken Gazi'de bir genç kadının infazına tanıklık ettik. Onun cenazesi üzerinden mücadele yürüdü. Gazi bu özgürlük mücadelesini cenazesine sahip çıkmak için elinden geleni yaptı. İnfazlarla, operasyonlarla bunu sürdürdüler. Hala ormanları yakıyorlar. Dersim dün ayağa kalktı, köyleri yakıyorlar. Biz Lice'de yanan köyleri gördük. Bütün hayatları boyunca, bütün mevsim boyunca çalışıp biriktirdikleri buğday ambarları yanmış küçücük bir ambar. Yatak odaları yanmış, mutfakları yanmış. Yetkililerle konuştuğumuzda birkaç tane ev yandığını söylediler. Evet, zaten birkaç tane insan yaşıyor orada. Oradaki halklar birkaç nüfus, birkaç hane, yüzlerce hane 94'ten sonra onlara inmiş. Onlar yaşama devam etmeye çalışıyor. Küçük baş hayvanların neredeyse tamamı yanmış, tavuklar. Büyük başlar kalmış ama otlayabilecekleri bir alan yok. Kısaca bunlar olurken öbür tarafta işçi ölümleri devam ediyor. Yani yaşam bütün acımasızlığıyla halkların omzuna çöküyor ve bunu da savaşı körükleyerek, savaşı şiddetlendirerek yapıyorlar. Suç işliyorlar değerli arkadaşlar. Bu suç işleyenlerden mutlaka hesap sorulacağını bilmeleri gerekiyor. Bu iklimi devam ettirerek var olacaklarını düşünüyorlar. Biz de diyoruz ki bu iklime vermediğiniz cenazeler de dahil olmak üzere, infazlarınız da dahil olmak üzere, orman köy yangınlarınız da dahil olmak üzere, bombalamalarınız, operasyonlarınız da dahil olmak üzere şiddetlendirdiğiniz bu iklime biz toplumsal olarak zaten barışı toplumsal bir boyuta çekerek karşı geleceğiz. Onun için buradan çağrımızdır. Herkes başta 9'unda olmak üzere bulunduğu her yerde barıştan yana olduğunu, barış üzerinden kararlı olduğunu bir araya gelerek haykırsın. Biz bu saldırılara gene 7 Haziran'da yaptığımız gibi dayanışarak, barışı toplumsallaştırarak karşı duracağız. Bizim dayanışmamız budur. Barıştan yanayız, barıştan yana kararlıyız ve bunu toplumsallaştırmakta da sonuna kadar mücadelemizi birlikte vereceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler.